Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığımız alışverişten bahsedeceğiz. Göstereceğiz bakın. <laughs> Şöyle bir etek aldık arkadaşlar.
Paraşüt kumaş. Belini göster.
Evet, paraşüt kumaş, yeşil.
Şu.
Yani bol kesim olanlardan.
S beden aldık.
Çok güzel duruyor.
Aynen, paraşüt bir de siyahı yoktu da siyahını da alamadık.
Burada bir butikten aldık.
Ne kadardı? altı yüz elli idi. altı yüze verdiler nakite.
Evet.
Sonra şu etekten aldık.
Siyah da şöyle penye kumaş ama ağır yani.
Rengi böyle göründüğü gibi bakmayın. Rengi aşırı siyah bir. Bakayım.
Yani siyah gözüküyor.
Yok, burada soluk gözüküyor ama aşırı siyah.
Çok güzel. Su yıkanınca da şey çıkarmıyor, renk de çıkarmıyor.
Solmuyor yıkanınca da. Aynen, bu hatta ikincisi. Ben aldım, kullandım. Bu da Nurten iki.
Evet, M beden aldık. S bedeni yoktu. Ama çok güzel yani.
Ben beline lastik. Tamam. Sonra L C Waikiki'den üç tane şal aldık.
Sonra
Bunlar çok güzel duruyor.
evet, kahverengi, şöyle krem, bir de şöyle yeşil.
Hem ince hem de çok kullanışlı. Kafada falan rahat duruyor. Kaymıyor. Ben beğendim. Ben bile taktım. Şunu taktım Nurten bugün.
Yani penye şal.
Çok rahattı.
Hmm, iyi. Ben görmedim. Bakmadım öyle.
Sen sanki beni görüyorsun. <laughs> Sabah erken gidiyorum.
Yani. Akşam da görmedim. Evet, bunu da Defacto'dan aldık.
Akşam gelince çık Yunus, şey, Yunus açtı ya kapıyı.
Bu akş bu akşam geldi. Bir türlü saten eteği tutturamıyoruz. İnşallah bu sefer şeytanın bacağını kırmışızdır.
Biz krem saten eteği nereden aldık? Waikiki'den buradan mı?
Defacto'dan.
Tamam, o zaman tuttururuz.
Ama aynısı mı?
Bilmiyorum ki. İnşallah tuttururuz.
Satene bakacağız. Wow.
Aynısı. Kaç beden aldık?
Hemen bir tane daha alalım. Şöyle bir deneyelim de.
Vallahi aynısı.
Bu kaç beden mi? Bu otuz sekiz beden aldık.
Beden yok diye almıştık ama bence iyi. Aynısı değil mi?
Ay çok güzel. Az bir dakika.
Boyu da uzun ha. Kız bana da söyle. Gri kazak almam lazım üstüne.
Alacağız. Ay abla bir bakar mısın?
Evet, çok güzel.
Tam istediklerimizden. Ay gerçekten şeytanın bacağını kırdık. Hadi bakalım. Bu kazaklar. Şöyle pırpırlı pırpırlı.
Şey daha. He? Boynu iyi mi? İnşallah iyidir. Kaç beden aldın?
Boynu güzel. Biri L'ydi, biri M'ydi.
Tamam. Ay, rengi de çok güzel. Beğendim. Çok beğendim. Aşırı beğendim.
Ben tam oturmasını istiyorum. O yüzden L verdim.
İyi, bana küçük verdiysen.
Oturmaz inşallah.
Sana o bol gelir.
Bu da
M.
M bedeni büyük ihtimalle. Evet, güzel yani.
Ben çok beğendim. Bir de böyle çok istiyordum ya ben. Ay vallahi bu siparişimiz çok şey, burada soluk gözüküyor ama hiç böyle değil.
Şöyle. Şu kolları falan çok güzel.
Aşırı beğendim. Çok tatlı. Nurten bence kremin de siparişi var.
Bence güzel.
Gelsin.
Olur. Kremini bir de saten eteği verelim. Paralar gitti, paralar gitti. Para yok, para gidiyor. Ben anlamadım. Neyse.
Çok beğendim ama. Şu saten eteği giyer misin?
Vallahi şuna bakacağım ben şimdi. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadar da alışverişimiz.
Videomuz bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.